Maske güzel. Aa, kobra. Ya şu D B S'i görüyor musun? Nasıl?
Abi ne vurdu D B S?
Onu diyecektim, nazar değdi abi.
yedi dört.
dört. <laughs> D B S. Bu D B S'e bir sekiz x lazım kobra.
Kanka bir şey diyeceğim. O kadar uzak mesafede nasıl otuz üç vurabildi la?
Bir de arda arda vuruyor.
M dört vurmuyor. M dört M dört.
Ben size söylüyorum abi, D B S çok güçlü.
Uçak var bir tane. Heli helikopter.
Sizin oğlum çok iyi yer almışsınız bu arada lan.
Heliko helikopter gidiyor bir tane.
Alanda mı bura? Aynen, alanın da ortasındasınız.
Ortası değil de alandayız. Lan lan. Mehmet Ali.
Memo?
İki kişi tuvalette pusuyor.
Oha bir kişi de buraya pusmuş. <laughs> Şurada.
Abi Suat beni beyitledi biliyorsunuz mu?
Abi ya. Ya.
Evet fark ettim.
Ama Osman hocam ben oynamasam da pusu atarım buna.
Beni beyitledi. Ben Suat'ı susturuyorum abi. Böyle bir şey olamaz. Sunucu da sustur.
Monitöre, monitöre yumruk atıp geliyorum da. <laughs> Abi ama öyle bir yerde ki Osman.
Abi niye? Biz güvenlik güvenlik güzel şey yapıyoruz. Tutmaç diyor bak burada biri pusabilir diyor.
Aynen.
Suat geldi dedik yine. Burada aa, çok güzel yapmışsınız bravo helal diyor. Ben dedim herhalde boş bura o zaman.
Ben bir şey demedim. Ben yerin güzelliğinden bahsettim. Adam var yok demedim.
Ya.
<laughs> Yer güzel, bravo. Bak ben sana söylüyorum Melihcan. Geniş yerde bak mesafe uzak oluyor. Keleş. Araba var önümde. Hazır olun, hazır olun.
Valla yedi abi yürüye yürüye kadar gidiyor ha. Helal. Sola sola yedi yedi oldu.
<laughs> Öldürdüm ben lan öyle mi?
Kaç kaç.
Devam mı? Devam mı?
Allah yok yok devam edin. Ben, ben, ben şey şovumu yaptım, kaçın.
O zaman kaçtım.
Aa!
Öldü mü o?
Noktada yani. Geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Rakip tuzağı fark etmedi.
Sen bilirsin. Alacaksan. Birinci kat tuvalet. O arkadaki.
O ne, o ne lan?
Öldü mü?
Ara Suat ne oldu ya?
Abi adam iki tane mermi attı. İkisi de kafama değdi lan. Bir de takla attım lan.
Ya.
Nerede öldün?
Allah Allah.
Nerede öldün Suat? Nerede?
Yakış noktada yani. Geliyor. Kaç.
Kaç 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 kaç. Rakip tuzağı fark etmedi.
Gidiyorum.
Sen bilirsin. Alacaksan. Birinci kat tuvalet. O arkadaki.
O ne, o ne lan?
Öldün mü?
Ara Suat ne oldu ya?
Abi adam iki tane mermi attı. İkisi de kafama değdi lan. Bir de takla attım lan.
Ya.
Nerede öldün?
Allah Allah.
Nerede öldün Suat?
Yakış.
Nerede?
Maske güzel. Aa, kobra. Ya şu D B S'i görüyor musun? Nasıl?
Abi ne vurdu D B S?
Onu diyecektim, nazar değdi abi.
yedi dört.
dört. <laughs> D B S. Bu D B S'e bir sekiz x lazım kobra.
Kanka bir şey diyeceğim. O kadar uzak mesafede nasıl otuz üç vurabildi la?
Bir de arda arda vuruyor.
M dört vurmuyor. M dört M dört.
Ben size söylüyorum abi, D B S çok güçlü.
Uçak var bir tane. Heli- helikopter.
Sizin oğlum çok iyi yer almışsınız bu arada lan.
Heliko helikopter gidiyor bir tane.
Alanda mı bura? Aynen, alanın da ortasındasınız.
Ortası değil de alandayız. Lan lan. Mehmet Ali.
Memo?
İki kişi tuvalette pusuyor.
Oha bir kişi de buraya pusmuş. <laughs> Şurada.
Abi Suat beni beyitledi biliyorsunuz mu?
Abi ya. Ya.
Evet fark ettim.
Ama Osman hocam ben oynamasam da pusu atarım buna.
Beni beyitledi. Ben Suat'ı susturuyorum abi. Bu böyle bir şey olamaz. Sunucu da sustur.
Monitöre, monitöre yumruk atıp geliyorum da. <laughs> Abi ama öyle bir yerde ki Osman.
Abi niye? Biz güvenlik güvenlik güzel şey yapıyoruz. Tutmaç diyor bak burada biri pusabilir diyor.
Aynen.
Suat geldi dedik yine. Burada aa, çok güzel yapmışsınız bravo helal diyor. Ben dedim herhalde boş bura o zaman.
Ben bir şey demedim. Ben yerin güzelliğinden bahsettim. Adam var yok demedim.
Ya.
<laughs> Yer güzel, bravo. Bak ben sana söylüyorum Melihcan. Geniş yerde bak mesafe uzak oluyor. Keleş. Araba var önümde. Hazır olun, hazır olun.
Valla yedi abi yürüyor yürüyerek adam gidiyor ha. Helal. Sola sola yedi yedi oğlum.
<laughs> Öldürdüm ben lan öyle mi?
Kaç kaç.
Devam mı devam mı?
Allah yok yok devam edin. Ben, ben, ben şeyi şovumu yaptım, kaçın.
O zaman açtım.
Aa!
Öldü mü o?
Adam yanında.
Birisi sıktı bana.
Allah. <laughs> Gavur öyle sıkılır mı lan? <laughs> Abi mouse attı benim.
Thunder'dan çok güzel bir sprey geldi. Cold Crystal de burada kötü bir yerde kaldı. Zerk ve e, Juten.
Neydin var satsana.
Yok yok, flash var attım yere. Flash'ım var, attım yere.
Dur dur. Bana doğru yaklaş.
Yaklaşıyorum. elli saniye var daha. Helal.
Yeleğim olmadığı sürece aksan, akmasının hiçbir faydası olmayacak bana. Ya budur abi oyun. Ulan helal lan bana. Oyun budur lan. <clears throat> N A olsaydı ölmüştük. Test server ölmüştük şu an. Şu an ben ölüyüm. Bu kadar abi bu oyun ya. Nasıl? Ha, kırılmıştır belki. Ama yok, yok ya, bence bir saniye. Dur dur. O zaman aşağıdaki drop alınmadı. Güvenli bölge okey, gideriz. O ne lan? Tank getirmiş adam. Bahtıma tüküreyim yine. Bahtımız bir gün açılacak ama hissediyorum. Zaten şu an büyük şey sinir harbi yaşamaktayız. Al! Davat. Mal gibi bekle burada. Aferin. Kardeşim benim elim hep ısınık. Benim elim hiç soğumuyor. Mal! Ha ha! Ha ha! Kötü ghost! Kötü ghost! Ha ha! Kötü ghost! Ya shotgun fight'ı.
Oh.
You fucking pussy bitch, what the fuck is your problem?
Shut the fuck up, you fucking piece of fucking shit.
<laughs> No, no, G G, G G.
Ya G G dedi.
Diğer kim de geldi? Tamam.
Lan çıkamadım. İnanılmaz. Aa, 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 aa. Nasıl oldu o? Ne? What the fuck?
Nerede? Nerede? Bak söyle bana infosunu ver.
Görmüyorum, görmüyorum.
Info yok şu an. Ama ben,
Yok, şeyde var, Forest'ta var.
Ben, gel gel gel. Benim
Ha, gördüm gördüm geldiler. Yazdım.
Onun arabası var. Güzel mi? Güzel. Neler yapıyorum? Eren öldü.
Ben öldüm mü? İkinci düşüm.
Ya bana koş, bana koş, bana koş.
Maç ya. Araba lazım.
Puanını almış bulundu.
Bu Jovan'dan bu arada kulübeye doğru bir hamle. Üst kattaki düşen oyuncu. Kolsuz ekibinden, takım arkadaşından çok uzak. Buradaki çekmeye yönelik bir hamle ama kendisini bombaladı. İki pozisyonda kaldı bir anda.
Eyvah.
Ve e, bir bomba daha. Gene aynı senaryo. Gene aynı senaryo. Josh iki K kendisini bombalarıyla yarı epey kadar düşürdü. Recep bunu cezalandırdı şimdi. Yani bu mantar gelenlerin ölümü oluyor. Kim gelse buraya kendi mezarını, kendi kuyusunu kazıyor ama hatalı oyunlarda tabii ki bunda büyük